Merhaba arkadaşlar, ben Su. Bugünkü kasa açılışım on üç bin lira. Bakalım neler olacak. Yani çok da fazla şey yapmıyorum zaten. Kasayı biraz çoğaltıp ondan sonra uzun uçuşlar için deneme yapacağım. Paramı da o yüzden çekmiyorum şu anda. Bilerek. Bakalım ne zamana kadar böyle bir otuz bin lira falan yaptığımda hakikaten iyi bir uzun uçuş deneyeceğim. Şurayı bir alalım. Ateşle aramızda büyük büyük iddialar var bakalım. Haftalık kimin hesabına daha fazla para yatıyor diye bakıyoruz. Gayet güzel oldu. Bu arada ben yokken bu arkadaş otuz iki uçmuş, on yedi uçmuş, bir uçmuş. biri gördük, üçü de gördük, on biri de gördük. Vallahi gayet iyi gidiyor gibi bugünlük. Bugün de hadi canım benim. on üç bin lira kasayı yirmi üç bin lira yapalım. Paramızı alıp gidelim yani biz. Hiç fazlasında gözümüz yok bebeğim. Şurayı da aldım. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu bence. İstediğin kadar uçabilirsin Raptor'cum. İstediğin kadar. Şimdi çok çabuk patlayabilir bu arkadaş. Buna fazla bir güvenmiyorum. Ama yine de bir ikiyi görür mü umuduyla bekledim. Gördü. Güzel oldu. Aşağısı için bir şey söyleyemeyeceğim. Aşağısını da aldık. Gayet güzel oldu. Güzel güzel. Kısa günün kârı yani. Bu arada bu arkadaş böyle uçuyor ama bu uçuşlardan biri hakikaten uzun uçuş olabilir. Dayanır mıyım, dayanamaz mıyım bilmiyorum ama kırmızı yakma ihtimali var şu anda. Aynen dediğim gibi oldu zaten. Aynen. Kırmızıyı yaktı. Acaba bir mi, iki mi, üç mü? Kaç tane yakar? Kaç kırmızı olur? Bilemiyorum ama yukarıya aldık. Aşağısı için alamadan patladık.
on bir, on dört, on iki, bir, dört. Raptor vallahi bir ayarın yok ya. Ne sağdan vuruyorsun ne soldan vuruyorsun. Yani nasıl gittiğin belli değil. Yukarıya aldım. Aşağıya alamadan yine bir tık bekliyordum aslında da. Olmadı. Vallahi kötü oldu. Ama yukarıdan yine de hiç yoktan yere iyi. Yatırdığımızın bir tık üstüne aldık. O da güzel be. Aldım burayı. Yine aşağıdan bir şey alamadık. Ama Raptor'cum olmaz yani. Kırmızı yakabilir arkadaşlar. Her an. Yani bir buçuğun altında bir uçuş olabilir her an. Aa, hadi ya. Vallahi tam basarken kötü oldu. Çok kötü oldu Raptor. Hadi canım benim, uğraştırma beni. Of, bu daha da kötü. Bu cidden daha da kötü oldu. Şurayı bir alalım. Aa, yine olmadı, yine olmadı. Arkadaşlar görüyorsunuz üç, iki, bir, bir. Yani bu arkadaş bize yorumlarda genelde geliyor hani. Sizde hiç mi patlamıyor? Vallahi çok patlıyor. Ama oyuna girmeden önce, yani ben girdikten sonra şöyle bir bakıyorum, yine bir patladı. Yani çok kırmızı kırmızı gidiyorsa zaten yani e, şey olarak bir yeşil durumu olacak diye giriyorum. Yani oyuna giriyorum. Ama çok yeşilse ondan sonrası için kırmızı atmaya başlıyor. Bir gün de baktım. Yani kırmızı kırmızıydı. Ama yine kırmızıları yakmaya başladı. Hep ikinin altında uçuşları var şu anda. Hadi şimdi artık bir uç. Keyfimize bakalım canım benim. Uç yani. Zaten kaç eldir? iki, dört, altı eldir batırdın yani beni. Ah, tam bastım derken. Hadi abi iyi uç ya.
Bugün Raptor'dan bize para yok gibi <laughs> gözüküyor. Hadi canım benim, güzel uç biraz ya. Vallahi batırma. Aldım şurayı. Aşağısı için bekliyorum derken patladı. Yani bir on görür diye bekliyordum. <laughs> Yalana gerek yok. Yine görmedi. Erken patlar derken evet. Evet. Raptor ne olur arka arkaya artık kırmızı yakma. Yani bazen çok güzel paralar kazandırıyorsun kısa sürede. Bazen de hakikaten elde avuçta ne varsa alıp götürüyorsun ya. Şurayı bir alalım. Aşağısı için biraz bekleyeceğim. dokuz diyorum bu defa ya. Neden dokuz onu da bilmiyorum ama dokuz diyorum. Aa dedim ve patladı dokuzda. Daha elimi götüremedim ya. Yukarıyı aldım. Bir aşağısı için dört görür mü acaba? Ya ne desem ciddi ciddi sanki beni duyuyor ve o sayıya gelmeden veya geldiği anda patlıyor ya. Bundan sonra konuşmayacağım <laughs> artık. Yani dört, üç, iki, bir hiçbir şey söylemeyeceğim. on demeyeceğim. Sadece sessiz ve sakin olarak Raptor bekleyeceğim ya uçmanı. Ciddi söylüyorum, artık korkuyorum ya. Ne söylesem yok yani. O sayıya yakın bir yerde patlıyor bu arkadaş. Ay ay Raptor, Raptor. Vallahi üzdün beni bugün. Üzdün. Ama moral bozmaya gerek yok. Alacağız dedik o parayı. Almadan da gitmiyoruz.
Şurayı da aldık. Şimdi artık uzun uçarsın Raptor'cum. Neyse, Allah'tan kalbimi indirmedim. <laughs> Fazla uzun uçmadın. Yukarıya aldım. Aşağıyı da aldım. Gayet güzel oldu. Bundan sonra bugün demek ki böyle küçük küçük toplamamız lazım. Çok böyle on falan dememek lazım. Bu arada Raptor zaten onu da görmedin. Görmedin. Yine görmedin. Ama şu anda bir kırmızı yakma ihtimalin o kadar yüksek ki. Yani bir buçuğun altı olma ihtimali çok çok yüksek. Çık. Alayım hemen senin birini bari bassın, birini bari kurtarayım dedim. Dedim. Aynen öyle. Tahminlerde ya-, yanılmıyoruz. Çünkü bu kadar yükseğin ardına bir birkaç tane kısa da yakabilirsin. Hiç olmazsa bahsin birini kurtarayım dedim. Bunun da kısa olma ihtimali çok yüksek. Bunu da bekliyorum işin açıkçası. Aynen öyle. Aynen öyle. Hiç şaşmıyorum artık. Artık bir şimdi uçarsın biraz galiba ya. Bilemedim yani. Seninle bugün oynaması vallahi zor. Raptor. Aldım aşağıyı da. Gayet güzel oldu. Gayet güzel oldu. Tam da zamanlama iyiymiş aslında. Erken yaktı yine kırmızıyı. Cidden erken yaktı. Bilemedim. Bilemedim şu anda. Şuraya aldım. Oo, hiç olmazsa ilk bahsi kurtardım.
Uçar mı acaba biraz diye bekliyorum ama bilmiyorum. Aldım. Güzel oldu. Gayet de güzel. Raptor bu uzun uçuş mu derken değil. Değil. Oo. Abi zaten böyle onların üzerinde uçtuğun zaman bazen bir ters düz ediyorsun. Atıyorum on bir ise on üçte falan patlıyorsun. Bazen de hakikaten bir istatistik var. Atıyorum bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa gibi gidiyorsun. Bir türlü senin sistemi çözemedim yani. Aha, almışım. Hiç olmazsa bahsin birini bari kurtardık. Hadi ya. Hadi ya, olmadı. Vallahi kısa sürede iyi para çekmekti ama bu arkadaş izin vermedi. Vermiyor da. Raptor ateşe karşı beni rezil rüsva etme bak. Sonra diyor bir sürü laf söylüyor. Onun için beni bir rezil rüsva etme. Aa! Hadi abi ya. Tamam, yükselişe geçtim. bir, iki, üç. Şimdi beşte mi patlayacaksın? İyi zamanlama. İyi zamanlama ama yeterli değil. <coughs> Ay ay, aşağıya daha böyle bahis alamadan bu arkadaş patlayıp gidiyor ama galiba benim hırsımdan dolayı. Otomatiği alıp birini ikiye birini üçe mi sabitlesem, ne yapsam yani? Bilemedim şu anda. Şu anda bilemedim yani. Ama deli etti beni bugün. Bunu biliyorum. Ah, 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 ah. Hadi abi ya. Adam akıllı bir uç. Şurayı bir kurtaralım. Aynen öyle. Kurtardık ve patladık. Arkadaşlar bugün bu arkadaş bize izin vermiyor. Yani bu arkadaş bize bugün izin vermiyor. Sebebi ne ya acaba? Onu da bilmiyorum. Ama şu anda kırmızı yakabilir. Şurayı bir alalım. Aşağısı için bilemedim. Bilemedim. Ha, evet ya. Sonunda yani. Sonunda. Aa, on bin yaptık neredeyse kasayı. Ay sonunda. Daraltmıştın yani bir saattir. Ama şu anda bir kırmızı yakabilirsin. Şurayı alacağım. Şurayı da aldım. yirmi bin. Güzel. Bu da güzel be. Kırmızı mı geliyor bu el? Kırmızı mı? Aldık. Hadi canım benim. Hadi, hadi, hadi. Bak daha uzun uzun uçuşlara gideceğiz seninle beraber. Hadi bebeğim. Aldım. Ay, gayet iyi oldu. Gayet iyi oldu. Bu arkadaş hala uçuyor, uçuyor. Uç bakalım Raptorcuğum. Şu muhteşem uzun uçuşlarından biri mi derken galiba onlardan biri arkadaşlar. Yani o kaç yüz mü? Kaç? Gidiyor.
Vallahi gidiyor bu arkadaş. Yuh. Abi ne yaptın sen ya? yüz yetmiş beş. Hakikaten ne yaptın sen? Arkadaşlar bu son elim. Şurayı aldım. Ah, bu son elim demiştim zaten arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kasam ortalama yirmi iki bin lira. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.